Güzel
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oyunu video ben kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Arkadaşlar daha demin full yenildik.
Evet, o yüzden.
E, ben Sprout'la oynuyordum.
Arkadaşlar ama biz pro olduğumuzu kanıtlayacağız size. Pro olduğumuzu kanıtlayacağız.
Aynen. Arkadaşlar bakın Sprout'u ne güzel yirmi yedi rütbe yapmıştım. Bakın.
Hadi hadi.
dokuz yüzden üç yüz. Bir şey demiyoruz. Neyse arkadaşlar inşallah Leon'la da bir şey yapar. En sevdiğim karakter zaten Leon. Bari Leon bir şey yapsın.
Benim en sevdiğim karakter sekiz bit ama çok yavaş olduğu için hemen ölüyor.
Ama o zaman neden seviyorsun?
Seviyorum ama vuruşlarını seviyorum kanka. sekiz bit'e vuruşları çok.
Bir de aksesuar da iyi ya. Bir de yıldız gücü de iyi. İki tane, bir tane de e, doğma hakkı var. Bir de ışınlanıyor.
Evet.
Aga başladık.
Abi yine direkt direkt.
Aga ben klonumu koyuyorum oynamak için. İnternet de gitti.
Tamam.
Hadi klon sen birini oyala. Şunu kırıyorum aga ben. Leon yakından çok iyi vuruyor ha. Arkadaşlar bakın iki vuruşta kutuyu yok ettim be.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Abi Leon'un şeyiymiş ya.
Aga ben görünmez olmak istiyorum ya.
Geber geber.
Hadi. Lan biri.
Abi şundan şunu da gebertsek var ya süper olur be. Ama geberdi bile.
Aga ben birini.
Abi Crow gitti, öldürdü hepsini, öldürdü, öldürdü.
Ben sonunda vurdum. Vurdum.
Gebereceksin Crow. Geberdi. Crow geberttim kanka.
Aga başka sekiz bit var.
Abi. Şu tarafa attım.
Aga ben şunları peşine gidiyorum.
Yanıma gel, yanıma gel.
Geliyorum. Aksesuarını kullandı.
Yanıma gel kanka.
Abi başka Leon geldi. Yıldız gücümü koydum.
Arkadaşlar sesimi duymamış olabilirsiniz çünkü hoparlör kısmına elimi koymuşum. Şu sekiz biti öldür.
Abi on altı tane yük toplamış aga.
Şu sekiz biti öldür abi.
Abi şu sekiz biti öldürürsek yaşadık.
Aa sekiz.
Hesaplaşma. Arkadaşlar proluğumu gö- proluğumuzu göstermeye başladık. Bu arada internet gitti. Klonumu koydum aga.
Abi sekiz bit nerede?
Lan burada ikisi de burada. Görünme. Kanka gitme, özel gücümü bir, bir tur kullanayım lan.
Gebereceksin sekiz bit.
Lan oğlum ne yapmış?
Aa, kazandım.
<gasps> Oo mi ni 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 ni. O şaka mıydı aga?
Ben öldürdüm lan sekiz.
Oga!
Kazandık. Pro olduk işte, pro pro.
Oo!
on altı yüklü birini öldürdük lan.
Proluğumuz işte arkadaşlar, proyuz biz.
Arkadaşlar proluğumuzu gösterdik be.
Pro.
Crow da A F K çıktı. Sprout'u yine alayım mı lan? Sprout'u yine alayım mı?
Olur. Bence Leon kalsın. Çok güzel oldu.
Tamam.
Hadi oynayalım. Arkadaşlar proluğumuzu gördünüz. yirmi tane yükü olan birini öldürdüm.
yirmi değil on altı.
on altı mıydı? Son, sonda yirmi olmuştu kanka herhalde.
Ama var ya benim sayemde öldürdün çünkü aga ama birazcık da benim sayemde öldürdün çünkü ben canını bayağı azalttım ya.
on altı diyelim, tamam on altı diyelim. Yo oğlum benim canım altı yüzdü.
Yo,
Benim canım altı yüzdü. Bir koydum öldü.
ama ama valla ama ben ortaya girdim ya diğer tarafta.
Aa attı bizi.
Ortaya girdim mi diğer taraftan? Birazcık az, canını azalttım biraz da olsun.
Abi ama proluğumuza gel ya.
Böyle abi aslında o proluk değil de şanstı. No, o normalde ölmem lazım.
Ne şanslı oğlum, pro.
altı yüz canlı biri on altı yüklü sekiz yüklü nasıl öldürdü ya? Şans işte.
Neresi şanslı oğlum, güzel oynayış. Ben şeyin arkasına pustum. Sonra o gelirken vurdum vurdum vurdum, canını azalttım. Sonra arkaya gittim öldürdüm.
Ama var ama ama var ya sana değse ama var ya sana değseydi.
Neresi şans?
Hadi görüşürüz.
Değmedi ama ben pustum ya orada.
Ama değseydi işte ölürdün.
Ya neresi şans abi, ben pusuyorum oraya.
Ya tamam şans değil anladık, tamam şans değil ya.
Pusuyorum ben oraya, neresi şans?
Ya tamam dedik ya. Kulak sarıldı.
Kanka senin şeyin kopyan gidiyor.
<laughs> Tabii gidersen. Kopyam ölümüne. Abi bir tane gidiyor ya, hiç sevmiyorum.
Anne arıyor. Anneannen arıyor kanka.
Arkadaşlar bir iki dakikalığına videoyu...
Öldü. Orada seni öldürdüler. Ben orada hemen...
Evet arkadaşlar döndüm. Az önce anneannem aramıştı, o yüzden gittim. Bu arada üçüncü olduk. otuz artı iyi.
Abi benim videom durmuş ya. Abi benim videom hep duruyor.
Sen...
Böyle bir saçmalık olamaz.
Var ya benim videom hiç durmadı. altı dakika olmuş.
Videoma onarım gelmiyor kanka.
Aga. Ben neyi alsam lan?
Bence videoyu bitir kanka. Ben de videomu bitirdim. Hadi.
Evet arkadaşlar video abone bildirim açmayı unutmayın. İlkin kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar görüşürüz ve koronavirüsten dikkat etmeyin.
Görüşürüz.
Bye bye.